Herkese selamlar. Bir yasak günündeyiz. Bir pazar günü ve Mercedes Vito'nun, Uber için yapılmış bir Vito'nun incelemesini yapacağız. Videoya geçelim. Evet, Vito'muzun içindeyiz. Uber için dizayn edilmiş, rahat, mükemmel koltukları olan, uyusan yaşayabileceğin koltukları olan bir Vito. Aslında öyle hani aman aman VIP tarzında bir döşeme yapım olmadı. Sadece Uber için gerekenler yapıldı ama bu Vito tarzı araçlar sevildiği için, ilgi gördüğü için videosunu yapmak istedim. Şimdi bildiğiniz gibi şöyle güzel bir anahtarı var. Şöyle bir Mercedes logolu bir anahtarlığımız ve şöyle de bir anahtarımız var. Şimdi araçta şöyle bir şey var. Hemen kameramızı çevirdik. Şuradan camları açabiliyoruz. Bakalım olacak mı? Hayır, kontak kapalı olmadı. Buradan camları yarım boy açabiliyoruz. Şurada bir çok ufak bir eşya gözümüz var. Şurada bir adet hoparlör var. Şurada 12 volt girişimiz var. Şurada da yine ufak bir eşya gözümüz var. Şurada bir koltuğumuz var. Bu koltuk açılabiliyor. Tabi bildiğiniz gibi Uber'de 4, 7, öne de 2 kişi oturursa 9 kişiye kadar binilebiliyor Uber'e. 9+1 olmuş oluyor bu araç. Şöyle bir koltuğumuz var. Yine şurada bir adet bardaklığımız var. Fakat ışık çok iyi değil. O yüzden size bir flash desteği sağlayacağım. Şurada bir adet yine bardaklığımız, ufak bir gözümüz var. Şurada yine bir adet çakmaklık var. Yine bir göz var. Burada yine bir hoparlör var. Yine bir cam açma tuşu ve yine bir cep. Cam açma tuşuna bastığınız zaman şuradan ufak bir şekilde dışa doğru cam açılıyor. Bu arada burada da bizim emektar kedi var. Onun da videosunu yapacağım. Onu muhtemelen babamla yapacağım. Şimdi burada devam ettiğimiz zaman her arabada <laughs> değindiğim yine Isofix bağlantıları var ki bu Isofix bağlantıları gerçekten önem arz ediyor. Özellikle çünkü bu VIP havalimanı taksilerde de kullanılıyor Vito'lar ve tabii ki havalimanı olduğu için her türden, her çeşit insanlar gelebiliyor. Böyle bir Isofix bağlantımız var. Yerde güzel bir döşememiz var. Ufak bir halı döşemesi. Şurada havalandırmaların girişleri mevcut. Orada bir derece var. Burada bir kilitli alan var. Arka tarafı bu kadar. Bir de size gelin şöyle karşı tarafı göstereyim. Karşı tarafta da yine şöyle bir üçlü koltuk var. <laughs> Zamanında Uber kullanıyorduk. Bu araçla da Uber yapıldı. Fakat sonrasında tabii Uber kaldırılınca böyle bir durum oldu. Araç şu an normal kullanılıyor. Fakat yine Uber'in geleceğine dair söylentiler var. Pek bilmiyorum. Şöyle klima mazgallarımız var. Şöyle bir tutma kolumuz var. Aynı şekilde bu tarafta da var. Yine burada da mevcut. Şurada bir askılık var. Yani dediğim gibi klasik bir Vito, Uber için tasarlanmış klasik bir Vito bu. Şimdi isterseniz aracın ön tarafına geçelim. Bir de ön tarafını anlatayım sizlere. Evet, ön tarafta şurada tam net görünüyor mu bilmiyorum ışıktan dolayı ama şöyle bir Mercedes-Benz yazımız var. Şöyle koltuk ayarı normal elle yapılan, elektrikli değil. Mercedes'lerde zaten alışık olduğumuz otomatik farımız var. Alışık olduğumuz el freni. Hemen şurada da görünüyor mu tam bilmiyorum, karanlıkta kalıyor olabilir. Ufak parçada el frenini ayakla çekmenizi sağlıyor. Şimdi burada güzel bir direksiyon göğsü var. Korna ve airbag'in bulunduğu. Bu güzel tasarlanmış bir şey. Şöyle burada bir boşluk var. Gerçekten bu havaalanına gittiğimizde gerçekten kullanırken güzel büyük bir rahatlık sağlıyor. Şurada kontrollerimiz var. Menüler arası geçiş sağlanabiliyor. İşte ayarlar. Şöyle bakayım algılıyor mu bilmiyorum ama servis, yardım, telefon, audio, seyir olarak değişiyor. Şöyle devir saatimiz ve motor sıcaklığı, yağ sıcaklığı saatimiz burada. Mazot göstergesi ve hız göstergesi burada. El freni burada. Saat ve sıcaklık ana ekran burada. Hemen şöyle arka tarafta da bir Göstergemiz var. Işık ve sinyal. Ayrıca silecek buradan düzenleniyor. Sağ tarafında herhangi bir kol yok aracın. Şöyle hiç sustalı değil, direkt bastırarak yapıyorsunuz araç çalıştırmayı. Burada yine sesle kontrol, telefon açma kapama, sesi kapatma, sesi artırıp azaltma gibi tuşlar var. Hemen şurada bir adet USB ve bir adet AUX girişi var. Burada klima menfezi var. Şurada tabii ki bu base paket, yani baz donanımı en düşük paket. Şurada dörtlü var. Buradan arka otomatik kapıyı açıp kapatabiliyorsunuz. Şurada manuel klimamız mevcut. Yine şurada bir adet göz var. Bu tarz hafif ticari araçlarda en sevdiğim şeylerden biri araçta bol bol göz olması. Şurada da bir adet göz var. Burada bardaklık var. Burada yine bir adet klima menfezimiz mevcut. Şimdi bu araçta çok sevdiğim şeylerden biri olan geri görüş kamerasının aracın nasıl geçtiğini göstereceğim. Şimdi bir yarı kontak yaptık. Şimdi aracı çalıştıralım. Çok sevdiğim bir şey bunlarda. Ekran küçük ama geri görüş kamerasını dikiz aynasına yansıtıyor. Bu gerçekten çok hoşuma gidiyor. Güzel düşünülmüş bir şey. Çünkü böyle büyük bir aracın kamerasız olması zaten mantıksız olurdu. Şimdi multimedya sistemine gelelim. Şurada zaten Mercedes'ten aşina olduğunuz radyo, medya, ses ayarları, tiz, bass, balance, fader gibi ayarlar. Buradan telefon bağlantısı, ses kapama, sistem, telefon kapama, telefon açma, görüşmeleri kabul etme veya reddetme. Şuradan ses açma, kapama tuşu, açıp kısma tuşu. Burada şarkıları atlayabilirsiniz. Burada zaten rakamlar var. Buradan arama da yapabilirsiniz. Burada geri dönme tuşu, burada da silme tuşu var. Aynı şekilde buradan da değişiklikler yapabilirsiniz. Dediğim gibi ticari araçlarda en sevdiğim şeylerden bir tanesi kapı cepleri. Şöyle güzel cepler mevcut. Yine gayet güzel tasarımlar ve saklama alanları mevcut. Şimdi tabii bu aracın performansından da bahsetmek gerek. Açıkçası çok fazla gerek görmedim. Çünkü bu tarz araçlarda daha çok aracın tasarımı, aracın iç hacmi ve oturma kolaylığı öne çıkıyor.
Geçenlerde İstanbul Havalimanı'na gitmemiz gerekti. Bu araç gerçekten istediğiniz konforu sunuyor. Performans açısından çok çok yüksek bir araç değil tabii ki. 114 beygirlik bir araç. Fakat uzun yola giderken veya hafiften öyle havalimanına giderken vesaire, çünkü biz Maltepe'deyiz ve İstanbul Havalimanı'na gittik, yeni havalimanına. Bu tarz yollarda size konfor gerçekten sunuyor. Bunun haricinde yakıt konusunda da üzmeyecektir. Çünkü böylesine büyük bir araç için gerçekten şehir içinde 8 litre, 8,5 litre civarlarında dolanması beklentinizi karşılayacaktır. Çünkü baktığınız zaman normal araçlar, binek araçlar bile şehir içinde gittiğiniz zaman çoğu zaman 8 litreleri, 8,5 litreleri bulabiliyor. Bizim atmosferik benzinli Civic bile 12 litrelerde, 10-12 litrelerde dolaşıyor ki zaten fabrika verisi 9-9,5 litre, çok normal bu şehir içinde. Bu araç manuel bir araç. Dediğim gibi 114 beygir ve önden çekişli bir araç. Fakat gerçekten beklentilerinizi karşılıyor. Zaten bu araçtaki beklentiler de belli bir skala içerisinde, belli bir kategorize durumu içerisinde oluyor. Bu araç için anlatacaklarım bu kadar. Çok fazla bir şey de zaten anlatılacak çok fazla detayı yok. VIP bir araç olsaydı muhtemelen 20-25 dakikaları bulabilirdi süresi ama çok fazla süreceğini düşünmüyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Sürçülisan ettiysem affola. Sevgiler, saygılar, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.